Muğla mutfağında sarma ve dolmalardan biriyle bugün birlikteyiz. Ne yapıyoruz? Karışık dolma yapıyoruz ama bu sefer zeytinyağlı yapıyoruz. Serin ve soğuk olarak servise çıkartacağız. Özellikle ana yemek olarak da kullanılabiliyor, bir meze olarak da kullanılabiliyor ve dolayısıyla da birçok amaçla kullanılan, özellikle yaz günlerinin çok sevilerek yenen dolmalarından biri. Hemen her türlü malzemeyle hazırlanabiliyor. Patlıcanla, kabakla, biberle, kapya biberle, dolmalık biberle, hatta patatesle, soğanla, domatesle birçok şeyle hazırlamak mümkün. Biz bugün patlıcan, köylü biberi olarak da bilinen etli biber, kapya biber, dolmalık biberiyle hazırlayacağız ve kabağımızı da yine aynı şekilde dahil edeceğiz karışık dolmamızın içerisine. Malzemelerimiz, soğanımız var. Bir büyük soğan doğruyoruz ki soğan yemeğin lezzetini getiren, özellikle de zeytinyağlılarda vazgeçilmez olan. Soğanımızı doğrayarak başlıyorum. Soğanımızı doğradıktan sonra patlıcanlarımızı soyuyorum. Bunun için tepe noktasını aldım. Tepe noktasını aldıktan sonra taç yapraklarını çıkarttım ve alacalı soyuyorum. Patlıcanlarımızı alacalı soyduktan sonra oyarak iç tarafını çıkartıyoruz. Oyduğumuz patlıcanlarımızı tuz atmış olduğumuz suyumuzun içerisine ilave ediyoruz. Tuzlu suyun içerisinde beklemezse patlıcanlarda kararmalar olacaktır. Kararmaları istemediğimiz için şöyle içini oyduktan sonra hemen tuzlu su içerisinde bekletiyoruz. Patlıcanlarımızı alacalı soyuyoruz yine. Ve soyduktan sonra ortadan bölerek içlerini oymaya devam ediyoruz.
Patlıcanlarımızın ve kabaklarımızın içlerini Muğla mutfağında hiç ziyan etmiyoruz ve hemen yumurtalı patlıcan içi kavurması yapıyoruz ya da yumurtalı kabak kavurması yapıyoruz ve hemen onu soframızda değerlendiriyoruz. Çoğunlukla kahvaltılarda çok sevilerek yenir bu tarz kavurmalar ve ziyan olmamış olur. Bir diğer değerlendirme yöntemi ise bunları doğrayarak içimizin içerisinde de değerlendirmek mümkün. Ki nitekim şu an ben patlıcanlarımın içlerini ince doğrayacağım ve iç harcımın içerisine dahil edeceğim. O iç harcımın daha yumuşak olmasını sağlayacak ve tabii ki besin değerini de kaybetmemiş olacak ve israftan, ziyandan da kaçmış olacağız. Patlıcanlarımı bu şekilde hallettikten sonra hemen iç patlıcanlarımı doğrayarak küvetime alıyorum. Aynı işlemi kabaklarım için uyguluyorum. Kabaklarımın dış bölümlerini tırtıklı yüzeyle de soyabilirim. Tamamen kabuklarını da çıkartabilirim. Bu tamamen kendi tercihim olarak yapılabilir. Yine kök bölümlerini koparttıktan sonra içini kabaklarımı da oyduktan sonra içinden çıkan bölümü yine çok ince doğruyorum. Doğradığım kabaklarımı da patlıcanlarımın içerisine alıyorum. Biberlerimin tepe noktasını kestikten sonra içerisindeki tomurcuk bölümlerini alıyorum.
Ve kapya biber için de aynı şeyi uyguluyorum. Dolmalık malzemelerimi hazırladıktan sonra alanımı temizliyorum, içimi hazırlıyorum ve hemen doldurmaya başlıyorum. Harcımızı hazırlamak için yoğurma kabımı aldım. İçerisine domatesimi rendeleyeceğim. Domatesimi rendeledikten sonra doğradığım soğanlarımı ilave ediyorum. Pirincimi ilave ediyorum. Bulgurumu ilave ediyorum. Pirincimi, bulgurumu ilave ettikten sonra alanımı toparlayarak sıra yapraklarımız var. Sıramızı doğrayacağız. Çok ince olacak şekilde sıramı doğradım. Nane yapraklarımız var. Sarmaların mutlaka olması gerekeni. Yapraklarımı ayırıyorum saplarından ve Muğla mutfağında mutlaka nane sarmalarda, dolmalarda kullanılır. Eğer taze nane varsa taze, yoksa kuru nane olmazsa olmazdır Muğla'daki dolmalarda ve sarmalarda. Ve nanelerimizi de yine aynı şekilde ince kıyım doğruyoruz. Son olarak maydanozlarımı da ilave ediyorum.
Bütün taze baharatlarımı da ilave ettim. İçerisinde sıra kullandık. İçerisinde maydanoz kullandık. İçerisinde taze nane kullandık. Sarımsağımız vardı, 2 diş. Ezdiğimiz sarımsağımızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve karabiberimizi ilave ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz, doğramış olduğumuz patlıcan ve kabak içlerini de ilave edip zeytinyağımızı yaklaşık yarım su bardağı zeytinyağımızı ilave ettik. Ve tabii ki biraz da toz biber ilave ederek iyice yoğuruyoruz. Artık içimizi yoğurabiliriz. Hazırladığımız iç harcımızın içerisine bir çay bardağı kadar da su ilave ederek hafif seyreltiyoruz ki topak topak sert bir şekilde kalmasın dolmalarımızın içi. Bu nedenle bir miktar seyrelteceğiz. Bir çay bardağı su bunun için yeterli gelecek. Bir çay bardağı suyumu da ilave ettim ve artık dolmalarımı iyice karıştırarak doldurabilirim. Dolmalarımı koyacağım tenceremi hemen yanıma alıyorum ve doldurmaya başlıyorum. Harcımı arada karıştırırsam suyu ve harcı birbirine iyice karışacaktır. Dolayısıyla da sadece içini koyup suyunu bırakmış olmayacağım. Çünkü lezzeti suyunda, aynı zamanda harcının da seyrelmesi gerekiyor. Yaptığımız dolmaları birbirine kapatarak, birbirine kilitleyerek tenceremize alıyoruz.
Dolmalarımızı doldurduk. Tenceremize dizdik. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ettikten sonra üzerine bir ağırlık kapatarak dağılmasını, kaynama hareketinin sağladığı etkiyle birbirinden ayrılmasını da engellemiş oluyoruz. Bu şekilde ilk anda harlı, tenceremiz ısınıp suyumuz kaynayana kadar yaklaşık bir 5 dakika kadar harlı ateşte, daha sonrasında kısık ateşte bir 15 dakika pişiriyoruz ve soğutarak servise çıkartıyoruz. Karışık dolmalarımız hazır. Şimdi dolmalarımızı servise alıyoruz. Dolmalarımız servise hazır. Afiyet olsun.